Geçer diyorlar. Seni tanımayan, seni nasıl sevdiğim konusunda en ufak bir fikri bile olmayan herkes geçer diyor. İçimde nasıl bir boşlukla yaşamaya çalıştığımı bilmiyorlar. Her gece aramanı beklediğimi, karnım ağrıyana kadar ağladığımı bilmiyorlar. Yastığımın yüzüne senden kalan tişörtü geçirdiğimi, her gece başımın göğsünde olduğunu hayal ederek uyuduğumdan kimsenin haberi bile yok. Herkese göre kolay seni unutmak ama onlar seni tanımıyor. Seni sevmek nasıl bir duygu bilmiyorlar. Ama geçer diyorlar. Oysa bunun geçeceği falan yok. Bilmiyorlar. Unutmak diye bir şey yok. Unutmaya çalışmak var. Unutmuş olmayı istemek var. Bir de hiç unutamamak var. Hiç unutamamak.
Ne zamana kadar sürecek bu sancı bende? Öldürmüyor, yaşatmıyor, güldürmüyor. Bu acı bende.